Ay. Biz 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz. Biz eğilmez, bükülmez, dengedeyiz. Kimler gelmiş mavi ay? Çok beklettin mavi ay. Her yeni bir gün bize yeni bir olay. Biz vazgeçmiyoruz kolay kolay.
Yayını çek iyilik için gerin gerin, sonra bir rüzgar eser serin serin. Gözlerini kapat, kalbini aç ya hak.
Oku bırak.
Düşünme derin derin.
Yanlışlıkla dökülürsün tesbih gibi, dikkat etmezsen görürsün en dibi. Bu teşbih gibi, nitekim en sevdiğim tatlı kazan dibi, kazan dibi.
Meyve veren ağaca balta vurulmaz. İyi olan iyilikten asla yorulmaz. Kaç kere dedik ama hiç anlaşılmaz. Mavi ay birbirinden hiç ayrılmaz.
Kazanmak, kaybetmek hepsi var sonunda. Muradımız gitmektir Kemal.